Selamlar dostlar. Bugün <laughs> Su-25K oynayacağız. F5 videosundan sonra gelecek videodur bu. Onu söyleyeyim. Yani sonra çekiyorum direkt. Şimdi Su-25K'yı yorumlayacağız. Nasıl, iyi mi, kötü mü? Şey yapacağız. Artısı eksisi direkt söyleyeceğiz. Şimdi bakın. Görüyor musunuz karşıdakileri? Şu adamda bizdeki roketlerden var. Ve o bizden hızlı gidecek bombardımana bir. Ilyushin 2 ne alaka? <laughs> Bunu anlamadım. Neyse. Bunda sadece roket var en azından. MiG-21'de de roket var ve Su-25K var. Bakalım hemen kaç tane var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane Su-25K var. 6 tane kişi. Hatta önümüzdeki bir tane adamda da var. 7 diyelim. 7 kişi base bombalamaya gidiyor. Yani kaç tane base var? 3, 4 tane var. Hadi diğerlerini de sayalım. Sonra bunlar patladıktan sonra bir tane daha veriyor. Hadi 8. Yani çok az bombardıman yapabiliyorsun. Ve hızlı olman lazım ve orada ölmemen lazım. Şimdi göreceksiniz. Adamların base'i ya cidden yakın, bizimki de yakında. Biz bombalamaya giderken büyük ihtimal buradan alttan gitsek pek bir şey olmaz ama yine de saldırı gelecektir bize. Deneyeceklerdir vurmayı da her türlü tehdite karşı gelmeyi deneyeceğiz. Şimdi uçak aşırı az top miktarı. Doğru söyleyeyim. ADG yok. Yakıtı fena değil. Yakıtı her türlü dayanıyor. Kaç 10 dakika kaç dakikalık yakıtta gidiyorum ben? 11 dakikalık yakıtta gidiyorum, her zaman yetiyor. Geri de dönebiliyorum yani. 250 topu var düz burada. Yetersiz diye düşünüyorum. Çünkü F5 mesela şu an önümüzdeki F5. Onda 550 tane roket var. 560 tane bomba var. Bomba diyorum hala. Topu var işte. Yani ciddi ciddi fazla Sovyetler sanki savaşa değil de yani Airsoft'a gidiyormuş gibi az mermi koymuşlar. Yani saçmalık, az mermi oynuyorsun. O kötü. Genel olarak uçak çoğunlukla tek roketi patlamıyor ama roketin nereden geldiğine bağlı. Arkadan direkt vuruyorlarsa uçak patlamaz. Direkt bam diye patlamaz ve F5 dedik.
F5 direkt geldi. Arkamıza tekrar bakalım. Kaldıralım. AI'mış ya, korktum bir anda. Tamam, şimdi bir tane base bulabildik. Patlatabileceğimiz. F-104 sapık gibi geliyor bize. Ondan dolayı büyük ihtimal öleceğiz. Şöyle 160 tane roketim var. Onları bir atalım. Şöyle kaldıralım. F-104 öldü şansına. Tamam, öldüyse ne güzel. Hemen şuradaki base var bir tane daha. Şöyle atalım. Flare'larımızı atalım arkaya. Roket varsa diye. Okey, şimdi dönelim. Şöyle yandan, böyle kenardan gide gide döneceğiz. Onu yapacağız ve şu ilerideki yer hedeflerini patlatacağız. Hemen gidelim. Bu arada maksimumu 1020-1050 arası bir şey. Söyleyeyim. Hızım. Ve şu ne? Araç. Ha. Şöyle patladı hemen. Neden 50 mermi sıktıysam bir anda anlamadım. Neyse. Yavaş yavaş ileri gidelim. Şöyle patladı bu da. Tamam, bir iki tane yere defa ala ala böyle gideceğiz. Hızlıca. Kaçmamız lazım buradan. Çünkü oradaki lavuk bize geliyor. Şöyle gidelim de neden bu uçak böyle oldu? Şimdi F5 geldi bize. Şimdi arkamıza bakalım. Roketi yollar. Büyük ihtimal şimdi. Şöyle dalış yapalım, hız alalım. Tamam, daha sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şimdi kaldır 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 kaldır. Tamam. Milan da geliyor. O zaman biz ölürüz büyük ihtimal. Şöyle bir dönüş atalım. Ve kuyruktan vurdu. Da bizi geçti. Kuyruk belki çok bir sıkıntı olmaz. Havalimanını gördüm ve adamlar geldi cidden ya.
Bazıları harbiden bu kadar aç yani. Bir kill için. Onu söyleyeyim yani, dikkatli olun. Şöyle hala beni öldürmeye çalışıyor ve öldürdü. Bakalım ne kadar aldık. Bir base patlattık, biraz da bomba yaptık, biraz da yerde vurduk. 2 tane falan galiba. 6000 verdi. Gayet iyi, bir de chest vermiş. Chest'ten ne çıktı? Şuna ver. Abi emir verdi yani. Emir veriyorsa gerek yok. Evet, bakalım şimdi şu nasıl hızlı kalktı bizden anlamadım. Aynı şeyleri taşıyoruz oğlum. Ben flaplarımı açık bırakmışım. Kaldıralım hemen. O bir de açılmıyor ve de kapanmıyor hemen. Bunu. O kadar dandirik bir şey var ki. Şimdi hemen sağdaki hedeflere doğru döneceğiz. Koş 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 koş. Hemen gidelim. Galiba evet, dağdaymış. Şimdi dağda uzaktan sallamayı düşünüyordum. Direkt şöyle şey çıkıyor. Nereye gideceğini gösteren. Böyle bir anda atıp 160 tanesini direkt kaçayım diyorum oradan. Bunu evet değil. Geçenki maç fark ettim. Evetten çıkmış. Şu adamı önüne taş koyarak gideceğim. Diyeceğim o beni geçiyor. Geçemiyor, geçiyor. O in hemen. İn hemen aşağı. Şu rokete geç. Hiçbirine saldırmayacağım. Şu aradan hızlıca gitmem lazım. Şu F5 pezevengi bize gelir herhalde. Aa, bedava kill. 20 level bir tane adam geliyor şimdi karşımıza.
Hemen şöyle kaldır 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 kaldır. Evet. Mal dağa çarpıyordu bir de. Hop, arkadan yedik. Saab değil mi? Yok. Kimden yedik? Saab'dan yemişizdir. Başka kimden yiyeceğiz ki? Ya. Bakalım kimden yedik? Saab'dan yedik. İşte bu Su-35'in, Su-25'in gerçeklerinden biri. Maç bir direkt bitti böyle. Bombalamaya gidemedik bile. Bu ne lan? Ne kadar değişik bir şeymiş. Kaplaması, neyse. Gidelim. Sağdakine gideceğim, şu taraftakine de Su-22 oraya bomba atarsa sinir olurum. Hız alalım. Hop, aman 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 aman. Manyak F-104 tarafından saldırıya uğradık. Arkadaşımızı patlattı. Roket. Baştan söyleyeyim, bu uçağın roketi arkadaşlara kilitleniyor hep. <laughs> Rakibe kilitlendiğinde gitmiyor bile ama arkadaşları vurabiliyor. Arkadaşlarınızı vurabiliyor yani. Söyleyeyim. Şu köprünün altından geçmek isterdim de o kadar ince bir uçak yok yani. Kaldır. Heh. Bombalamak istediğim yere bak ya. Adam yine patlattı orayı. Ben ne yapayım şimdi? Su-25'im ben ya. Şuraya F5'e dönelim bari. Arkadan füze yollayak. Yolla hocam. Ha, MiG-23 sen de bize gel.
Ya nasıl gitsin sen flare'lara okunuyorsun hemen. Ha, adamı aldık da biz de öldük. Ha, biz ölmeyiz ya. Rus uçağıyız biz, tek kanatla gideriz. Tabii kontrol edebilirsek tek kanatla gideceğiz de. Belki uçak sallarız şurada. Bir tanesine. Hop. Şöyle takla attıralım. Ve Su-25 gerçekleri. Uçtu. Arkadaşlar 3 maç girdik. 3 maçta da size olanları gördünüz. Yani Su-25 kadar böyle bir şey. Yani alacaksınız bunu düşünerek alın yani. Çünkü cidden harbi böyle bir şey. Bazen şanslısınız, bazen şanslısınız. Bazen vurabiliyorsunuz, bazen patlatabiliyorsunuz. Bazen direkt ölüyorsunuz. Hatta çoğunlukla direkt ölebilirsiniz. Öyle bir şey. Kasması kolay. Ben buradan şuraya 2 günde geldim. Yani zor bir şey değil. Günde bir saat, 1,5 saat oynayın. Yani bir tanesini fullersiniz. Eğer full bombalayabilirsiniz. Öyle bir şey. Abone olup like atarsanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.